A B C'de dörtgen, verilen açılar x artı otuz, on ve x. A B D eşkenar üçgen, istenen x açısı. A B D eşkenar, açıları yazalım. Şu açı altmış eksi x olur. Eşkenar üçgenin kenarlarını tek çizgiyle gösterelim. A C üzerinde A D N B kirişler dörtgen olacak şekilde bir N noktası işaretleyelim. A D N B çemberseldir. Kirişler dörtgene göre açılar yazıldığında şu açı x iken bu açı x'tir. Şu açı otuz kalır. altmış iken bakın altmış olur. iki iç bir dıştan dolayı şu açı otuzdur. A B C'de dörtgene dikkat edin. D A D B'ye eşit ve A D B açısı A C B açısı iki katı olması sebebiyle bu dörtgen merkezi dörtgendir. Yani D merkezde A, B ve C noktalarından geçen bir çember çizilebilir. Bu durumda D A, D B ve D C yarıçap olup birbirine eşittir. D C arası da tek çizgidir. Artık A D C ikizkenardır. İkizkenar üçgende taban açıların eşitliğinden x açısı on derece olur.